Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili balıklar için güncel enerjilerde tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Kolektifin hayrına en doğru rehberliği almayı niyet ediyorum. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Evet, her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili balıklar için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Bolluğu kucakla, şansın açık, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Şöyle kameramı da düzelteyim. Siz de kartları net bir şekilde görün sevgili balıklar. Almanız gereken, duymanız gerekenler neler? Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Deste enerjisini yorumlayarak başlamak istiyorum. Sevgili balıklar dedim ve Tılsım Şövalyesi ile başladık. Arkadaşlar bakın burada ne diyordu mesaj kartında? Bolluğu kucakla. Uzun zamandır beklediğiniz bir haber varsa, bakın bu işten de ziyade bir parayla ilgili. Tılsım Şövalyesi biraz geciken bir durumu, geciken bir hareket eşi temsil eder. Yani burada aile içerisinde bir mal mülk paylaşımı olabilir, birisine bir borç vermişsinizdir, onu geri almakla ilgili olabilir. Yani burada aslında sizin hakkınız olan bir paranın geç de olsa artık elinize ulaşacağını söylüyor Tılsım Şövalyesi bizlere. Evet, kupası, bakın sevgili balıklar, hem maddi hem manevi böyle şanslı bir dönem içerisinde olacaksınız. Hiç ummadığınız anda, ummadığınız zamanlarda böyle çok güzel fırsatlar, nasipler elde edebilirsiniz ki kupalar sizi temsil ediyor, su grubunu temsil ediyor. Kupa dokuzlusu bir dilek kartıdır, bir niyet kartıdır. Bir dileğiniz, bir hayaliniz gerçek oluyor diyor kartlarımız bizlere. Özellikle de uzun zamandır bir eğitimle ilgili kafa karışıklığı yaşıyorsanız, yani bir eğitim almak istiyorsunuzdur ama bunu ne zaman yapayım, nasıl yapayım ya da almalı mıyım, almamalı mıyım gibi bir kafa karışıklığı yaşıyorsanız bu dönemde artık bununla ilgili bir adım atacaksınız diyor kartlarımız bizlere. Şimdi kartlarımızı tek tek yorumlayalım siz sevgili balıklar için. Evet, kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak?
Tılsım Kralı, Değnek Dörtlüsü, Kılıç Altılısı, İmparator. Şöyle kartlarımı biraz daha yakınlaştırayım. Net bir şekilde görebilirim. Kupa Beşlisi, Kupa İkilisi, Kılıç Dörtlüsü ve Joker kartı. Şimdi sevgili balıklar, aile içerisinde partnerinizle, eşinizle bir kırgınlık süreci içerisinde olabilirsiniz. Hatta karşı taraf, yani partneriniz, eşiniz bir uzaklaşma, bir gidiş enerjisi içerisinde dahi olmuş olabilir. Burada bu dönemde bu videoyu ne zaman izliyorsanız arkadaşlar, ikili vakitlerde ya da iki gün içerisinde eşinizle, partnerinizle yapacağınız güzel bir konuşma, karşılıklı bir konuşma aranızdaki buzların erimesine neden olacak. Burada evet kırgınlıklarınız var. Bu parayla ilgili bir konudan çıkmış olabilir. Ailenin diğer fertleriyle ilgili konulardan kaynaklanıyor olabilir. Yani annesi, babası, amcası, teyzesi, kardeşi gibi. Çünkü burada bir kırgınlık enerjisi var. Yani sanki sizi bir durumda yalnız bırakmış, desteklememiş ya da size yapılan bir haksızlığa göz yummuş gibi. Burada kırıldığınız bir durum olmuş ama karşı taraf, hatta şöyle söyleyebilirim ki hani deriz ya tabiri caizse hem suçlu hem güçlü. Yani bunu yapmakla beraber bir de gidiş enerjisi içerisinde olmuş ama gelen de o olacak arkadaşlar. Tabiri caizse gittiği gibi de geri dönecek. Evet, İmparator kartıyla beraber bu durum kontrol altına alınacak, düzen sağlanacak, bu yükten de bu sorundan da kurtulacaksınız. Ama kartlarımız diyor ki ne kadar bazı şeyler konuşularak halledilecek olsa da Kupa Beşlisiyle beraber yani hala böyle bir kırgınlık enerjisi içerisinde olacaksınız bir süre daha. Hatta şöyle söyleyebilirim ki geçmişte de bu veya benzeri durumlardan dolayı sizi üzmüş, sizi kırmış olabilir. Tılsıması, Kılıç sekizlisi, Kupa onlusu, Aziz kartı. Şimdi şu kartı da alacağım. Sevgili balıklar, özellikle de parayla ilgili bir sıkıntı içerisindeyseniz, işle ilgili bir sıkıntı içerisindeyseniz, çözemediğiniz, işin içinden çıkamadığınız bir durum varsa, bakın bu durumla ilgili böyle dualar ediyorsunuz, adaklar ediyorsunuz, niyetler ediyorsunuz. Aziz kartı diyor ki dua kapılarınız açık. Bol bol dua edin ki bu dönemde aslında dualarınızın kabul olduğunu göreceksiniz. Çok güzel bir yardım eli gelecek arkadaşlar. Özellikle de Boğa burcu ya da Boğa burcu enerjisinden bir büyük erkekten alacağınız maddi bir destek sizi bir çıkmazdan kurtaracak. Bu aileden bir kişi de olabilir. Aile kadar yakın gördüğünüz bir kişi de olabilir. Tarotta çok cinsiyete takılmamak gerekiyor ama bu bir kadın da olabilir. Ama kartlarımız daha çok bir erkek enerjisi yönünde verdi.
Evet, çalışan balıklar, bulunduğunuz ortamda mücadele ettiğiniz bir durum var. Özellikle de bir kadına karşı. Yani böyle sinsi, sürekli böyle ben çok iyiyim, ben herkese yardım ederim enerjisinde ama siz aslında hissediyorsunuz ki hissiyatı çok kuvvetli burçlardansınız. Hatta en kuvvetlisi de diyebiliriz siz sevgili balıklar için. Yani bu kişi ne kadar size böyle tatlı dille geliyor olsa da, böyle yardımsever yaklaşıyor olsa da siz aslında içten içe bu kişinin nasıl bir insan olduğunu çözmüşsünüz ve bu dönemde arkadaşlar bu kişinin sebep olacağı bir durumdan dolayı kendinizi savunmak zorunda kalabilirsiniz bulunduğunuz iş ortamında iş arkadaşlarınıza karşı. Yani bir şey yapmıştır, sizi işaret etmiştir, sizin üzerinize yıkmıştır, sizi ima edecek bazı sözler söylemiştir. Burada kendinizi savunmak zorunda kalacaksınız diyor kartlarımız bizlere. Bulunduğunuz iş ortamında. Değnek sekizlisi ve güç kartı. Şimdi sevgili balıklar, değnek sekizlisi Merkür gezegeninin tarafından, yani iletişimdir. Merkür gezegeni tarafından yönetilir. Burada uzun zamandır beklediğiniz bir haber var. Bakın bu bir haber, bir gelişme, bu her neyse bunu, yani bu olduktan sonra böyle güçleneceksiniz. Özgüveniniz artacak. Hatta şöyle söyleyebilirim ki bazı kişi ya da kişilere karşı böyle bir güç gösterisi dahi yapabilirsiniz. Hani ben haklı çıktım, ben kazandım. Bana inanmadınız ama bak gördünüz ben haklı çıktım gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Burada ne kadar içten içe korkuyor olsanız da bu beklediğiniz haber, beklediğiniz gelişmeyle beraber güçleneceksiniz arkadaşlar. Ay kartı. Evet, korkularınız var sevgili balıklar. Tedirginlikleriniz, korkularınız çok fazla. Bu genel enerjilerde var. Böyle hani modunuzun düşük olduğu, geçmişte yaşadıklarınıza takıldığınız ya da var olan sorunlardan dolayı kendinizi yorgun, bitkin, çaresiz hissettiğiniz durumlar olabilir, olacaktır da. Ama kartlarımız diyor ki böyle içiniz rahat olsun çünkü güzel gelişmeler sizleri bekliyor. Siz sevgili balıkları bekliyor. Değnek üçlüsü, gelecek bir hedefinizle ilgili bir korkunuzla yüzleşip adım atabilirsiniz. Bakın değnek dokuzlusu ve ay kartı üzerine geldi. Yani bir niyetiniz var, adım atmak istiyorsunuz ama korkular, şartlar, durumlar sizi durduruyor. Bu dönemde artık beklemek yerine harekete geçme kararı alabilirsiniz bu durumla ilgili. Evet sevgili balıklar, okumam bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.